Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün top lane'de nasıl tüm jungle'ın hakimi olursunuz, nasıl oyunu yok edersiniz, nasıl müthiş oynarsınız, her şeyi anlatacağım size. Şimdi lane'i sürekli serice pushlayacağız. Ondan sonra yengeç ve maviye gideceğiz. Karşı jungle'ı rahatsız edeceğiz falan yapacağız filan yapacağız. Kennen bu arada Darius'un en büyük counter'ı. Adam önce kilitledi ama ben nasıl en büyük counter'ınıza karşı bile lane'i kazanıp X P kaybetmeden hem adamı hem minyonları hem karşı buff'ları, karşı ormanı hem karşı jungle'ı nasıl alırsınız her şeyi anlatacağım. Evet, dereceli maçta adamlar yemek yiyormuş. Sürekli lane'i pushlayacağız. Kennen çok fazla dürtecek bizi. Çok güçlü bize karşı ama hallederiz. Ghost'u da base'den çıkarken <laughs> yanlışlıkla elim çarptı. Olur öyle şeyler, çok şey yapmamak lazım. Normalde bir level trade'ini Ghost'la beraber alabiliyorsunuz. Yani böyle yüzde elliye düşüyorsunuz, adamın canı yüzde yetmiş beş falan oluyor. Adam kendine çok güveniyor bir anda. O an Ghost'u basıp adam kesiyorsunuz bir anda böyle. Kill'ini de dodge'layınca direkt üç milyona da vurup üç milyonu pushlamaya oynuyorsunuz. Lane full push'ta. Yani çok fazla minyon üstünüze gelirse sadece freeze diyorsunuz. Böyle minyonlar eriyor gibi olduğunda sadece. Nocturne red'den başlar. Bu yengeç gözüktüğü anda büyük ihtimalle mavisine gelmiş olur. O yüzden tam o anda bir tane totem atacağım ki gank yemeyeyim. Ananım.
Mana yoktu biliyor musun?
İkinci olarak sürekli W tercihinde bulunurum. Şimdi gözüktü.
Oh,
Adam
O kadar kötü oynuyor ki sana öyle diyeyim. Hatta sen top çok kötü oynuyorsun. Darius'a biliyorsun bir bir
bana gelebilir <laughs> diyecektim, gelmiş. Neyse, geriden nasıl toparlarız onu da göstereyim. Ghost'um olsa kesmiştim arada. Ben keserim diye düşünmüştüm ama adam Q'm içime girip Q'mu dodge'ladığı için kesemedim. Tam düşündüğüm şeyi yaptı bu arada, çok zekiceydi. Şimdi lane çok fena bir şekilde üstüme pushluyor. Bu lane'i pushlamayacağım. Bu lane'i freezeleyeceğim ki adam base atamasın. Atarsa X P kaybet. Ekko'nun da en büyük counter'ımız olmasının sebebi hem menzili var, çok hızlı dürtebiliyor, çok fazla dürtebiliyor. Hem manası yok. Hem hareket hızı var, E'si var falan. Hem de stun'ı var. Sınırsız stun'ı var bildiğin. Hem de A P. Sorun bu yani. Lane'i hafif freeze'de. Kule altına kadar bekleteceğim. Kule altından sonra arka büyücü minyonlara ilk Q'mu atacağım. Sonra ikinci Q'yu atıp keseceğim. Güzel. Nocturne öldüğüne göre güzel. Şöyle bir tane vurdum. W'yu attım. Ghost'um geldi. Şimdi adam bir hata yaparsa kesebilirim. Biraz korkutarak oynayayım. Bak W atarken öldü bu adam.
Öldün ha. Ben ciddi oynuyorum.
W atarken Q'yu da atıyorsunuz. Bu şekilde W'nun animasyonun iptali oluyor.
Ağlamaya başladım.
Ben burayı hızlıca pushlamaya çalışacağım çünkü adam doğuyor. Nocturne de bu site'de olabilir. Normal bir şampiyonu şu an keserim bir daha ama Kennen kesilmez. Adam A P item'ı çıkmış mı? Çıkmış. Yani bu bir hata direkt.
Ansa öldüm.
Mercury aldım. Stun'dan kaçacağım. Hareket hızım olacak ekstra.
Öldüm.
Artı büyü direncim olacak. Bu beni üstünlüğü, üstünlüğümü sağlayacak.
Adam base atmadı, base atmadı.
Cannon oynuyorsanız şunu çıkın.
Adam çok ya, base atmadı. Base at base, base at.
Özellikle Darius'a karşı.
Bir kere base at.
Bu item'ı çıkın. Bu item sizin A D mi A P mi kasacağınızı belli etmez.
Aa, manam yok, manam yok.
Aynı zamanda bu gerçek hasar item'ı ve işte e, rakibinizi biraz daha rahat kayıtlamanız için çok daha fazla işinize yarayacaktır.
Manam yok. Bana girseydin alırdım biliyor musun? Bana girseydin alırdım. Manam yok. Başla.
Güzel, altı oldu adam. Araba minyona oyun alırken üstüne oynamak istiyorum ama olmadı. <clears throat> Ghost'um falan dönmeden bu adama karşı pek şansım yok.
Bak.
Lane'i biraz freezeleyeceğim diyeceğim.
Sen öyle de bize şşş, bize olmasın.
Yok, duracak çok.
Tamam mı? Size olsun.
Şimdi bu minyonlar kuleye vurmadığı için Q atmıyorum arkaya.
Karşı Turkish olmasın.
Bu adam hata yaptı.
Oğlum Öyle bir şey demiyorum ya.
Bir sonraki hatasında öldü. Ghost'um gelince bu adamı direkt kesebilirim ya da bu adam hata yaparsa direkt kesebilirim.
Oğlum Nocturne çok güzel bu arada. Öleceğim şöyle.
Ağır kan alınca Ghost'la beraber çok güzel kombolanıyor. Göstereceğim onu. Tam minyon böyle Garen'de E atıp adam minyonların içine girip sonra bir anda Q atıyorsunuz.
Gel gel gel. Ultisi yok bu arada.
Q'nun animasyonu gör-, gözükmüyor ama ekstra hareket hızı kazanıyorsunuz. Bunda da tam minyonu kestiğiniz anda şey basıyorsunuz.
Benim kafalarını
Yani minyon temizliyormuş gibi yap, bir anda Ghost'u da basıyorsunuz.
Ben fazla kolay oğlum.
Rünlerden de hareket hızı geliyor, uçuyorsunuz yani böyle.
Hayır at. Kaçmak istemiyorum.
Güzel. Öldü bu adam.
Bu arada sana çok kötü.
Teleport yok.
Çocuklar çok saçma.
Nocturne Nocturne gözükmüyor. Nocturne biraz sıkıntı. Şimdi evet, Nocturne bende. Burası tamamen my bad. Benden kaynaklı hata. Cannon counter'ım olduğu için büyük ihtimalle lane'den çok rahat çıkamam.
A F K mı kaldım A F K?
Çünkü yetişirlerse ikisi birlikte keser karşı ormancıda Nocturne olduğu için. Nocturne da bizim bu arada counter'ımız. Kalkan olduğu için. Her şeyi dodge'lattığı için ve korkuttuğu için.
Valla öyle.
O yüzden pek açılmayacağım şimdi.
Ne A F K kaldı?
Daha rahat pozisyonlarda açılacağım ve adamın hemen buff'ını çalacağım. Şimdi Ghost'um geldi. Adamın bir hatasında bu adam bir daha öldü. Ağır kanlı kombosunu da göstereceğim şimdi. Ağır kan her minyon kestiğinizde veya her bir birim katlettiğinizde size hareket hızı sağlıyor. Bu adamın hata yapmasını bekliyorum çünkü normal bir şekilde dümdüz girersem bu adamı kesemem. Ultim de gelirse rahatlıkla keserim onu. Sıçrası yok şu an. Çünkü benim de sıçram yok.
Yok. Kim kalırsa seni öldürecek oğlum.
Benimle aynı anda atmış adam. Bu öldü galiba. Tam güzel.
Ben seni öldürürüm. Ben A F K.
Lane'e hafif push atıyorum. Adam bir daha öldü.
Yok tamam tamam şey o zaman o bota güvenim.
Direkt stun'a atacağı için ulti çaktım kafasına.
Yazık tamam ama F F vermeniz lazım. F F vermeniz lazım oğlum.
Nocturne sürekli bana oynuyor. Beni sevmiyor galiba.
F F vermeniz lazım.
Bu adamın teleportu gelmiştir büyük ihtimalle. Şimdi burada duruyorum ama o adamı kesemem.
Ne oluyor lan? Tamam kaçmıyor, valla kaçmıyor, kaçmıyor, yemin ederim kaçmıyor. Valla kaçmıyor. Kesemezsin ki onu.
Adamlar lane'den çıktı. Geleceğim oraya.
Tamam gel minyon var. Ne diyeyim oğlum?
Çekebilirim ama bir an seni bir yaparım belki.
Güzel. Kennen biraz heyecan yapıyor. Allah'ım yine mi bana geldin ya? Oraya mı geldi?
Gelme gelme.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Sakin. Aha. Geldim geldim. Onu keserim. Bu adam da öldü. Evet, sıçratmasa tabii. Şimdi orada yaptığım şey e, Nocturne kalkanını atana kadar E'yi beklettim çünkü Neeko'nun ultisi çarpmazdı.
Aha evet. Gelme öyle kaçtım.
Neeko'nun ultisi çarpmazsa istediğimiz hasarı bir anda veremezdik. Artı bir de stun yemezdi. O yüzden E'yi beklettim kalkan için. Güzel ama çok iyi oldu. Şimdi ben bir gidip bir daha lane'e geldiğimde bu adam bir hataya daha yaptığında artık ikisini birden keserim. Nasıl bir şey yapsam iki tane can alayım ya. Nocturne'un korkutması skill shot olmadığı için sıkıntı biraz. Aynı zamanda Kennen sinirlensin bana, bana oynasınlar. Bundan zevk alıyorum. Güzel hata yap.
Base base base.
Yapmıyor. Yap hatanı. Güzel.
Ya.
Öldün. Güzel. <laughs> Adam bir şeyler denedi ama hiç anlamadım. Ulti açarsa öldüm bu arada. Nocturne nerede?
Evet.
Nocturne yine mi bende? Nocturne yine bende galiba. Ha yok, botta.
E ben yanımda kalmam insan. Nasıl tabii. Aa restart tamam. Bize iki tane restart.
Bak hata. Güzel, bu adamın ışından da yok. Adam mavisi yok. Şu an adam mavisine gidebilirdim aslında ama yok.
Aa.
Normalde karşı jungle'a sürekli girersiniz ama iki tane counter'ım ve sürekli camplendiğim için pek açılamadım.
Aa.
İkinci olarak Sterak çıkıyorum. Karşımda çok fazla A P bile olsa çünkü Sterak bizi, bakın ürünlerden bunu görüyorum zaten en başta göstermişimdir.
Can fulledi amına koyayım. Nasıl lan?
Son direnişte canınız ne kadar azsa o kadar fazla vuruyorsunuz.
Ben edemiyorum da.
Benim istediğim şey tam adamlar beni keseceklerine inandıklarında bir anda comeback atmak. Yani tam o zaman kendilerini saldıklarında tüm skill'leri dodge'layıp bir anda yok etmek. E, Sterak da bana zaten kalkan sağlıyor. Artı bize artı açıldığında bana ekstra damage veriyor.
Git or git or git or ona git or. Git or çapan ver.
Dem-, hasar gücü veriyor yani.
Çapan ver çapan ver çapan ver çapan ver.
Bu sayede direkt yok ediyorum. Bir anda adamları yok ediyorum.
Aa.
Totemim yok, keşke olsa. Burada Nocturne'u kesebilirim. Ghost'um var, Kennen da burada ama deneyebilirim. on bir level ama adam.
Kuleler gitti ama <laughs> kuleler gitti ama neyse.
Nocturne burada. Kennen'ı görürsem burada. Oo.
Aa E tutmadı. E tutmadıysa öldük.
Görüş mü var?
Aa aa aa.
Aim'i atmıyorum. Şimdi yetişemedim, güzel.
Ölmek ki. Bunlar hep çok bek.
Hemen korkutmasını yememek için bir backstep attım. Şuna bir daha B B yazdım çünkü benim sinirim vardı.
Level aldım ha.
Evet, normalde Kennen en büyük counter bu arada. N C de çok büyük counter'ı.
Sen canavar mısın
<clears throat> Bir daha söyleyeyim, bir daha bir daha. Nasus'u da ezebiliyorsunuz, fark etmez.
Oğlum sen nasıl can Sen nasıl can alamıyorsun ya?
Sadece Morde, Morde'nin ultisi çok saçma olduğu için çok fazla kesseniz bile çok zorlanıyor. Ben normalde Morde varsa karşımda e, adamı kesebiliyorsam altıdan önce kesiyorum. Hata yapmasını bekliyorum ondan sonra. Ama genelde çok erken bir şekilde lane'den ayrılıyorum. Objektiflere oynuyorum.
Ben bir aldı gel.
Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun. Normalde Vayne banlarım hep. Vayne banlanırsa ikinci ban Mordekaiser. Veya birisi boş ban atacaksa Morde ban atabilirsiniz.
Bana sen
İkinci kule adam geldi bana. Bana sinirlendiği için bana geliyor şu an. <laughs> Geri zekalı. <laughs> Dedi bunu mu? What's going on? Yüksek elolarda Darius'a karşı Nocturne da kilitlenebiliyor. Onda yapmanız gereken şey Q'yu atıp ondan sonra W ile slow atmak. Yani lane aşamasında kalkanını alıp ondan sonra slow atmak, o şekilde kesebilirsiniz. Eğer Q'ya kalkan atmazsa o zaman da sıkıntı yaşar.
Nerede? Yine yine.
Ben burada ikinci kuleyi açtıktan sonra lane'den ayrılıyorum genelde. İkinci kuleyi açmayı oynuyorum onun için şu an. Nocturne bana çok sinirli. İstediğim şey bu aslında. Ben ne zaman top lane oynarsam oynayayım jungle'ların bana gelmesini isterim. Kendime güveniyorum. Lane'de ne kadar geri düşersem düşeyim, kaça kaç gidersem gideyim, işlevli olacağımı düşündüğüm için adamların gelmesini istiyorum.
Mid'deyim bu arada. Ama bayağı mid'de.
Kennen mid'e gitmiş bu arada. Artık karşımda bulunmak istemiyor, rahatsız oldum. Bu sefer bana gelmemiş.
Şey.
Allah'ım ne kadar ilginç. Bana geliyorlar galiba şu an. Bu kadar basit. Buradan şöyle bir şey yapabilirim aslında. Adam benim dışımdaki bir rakibe vurursa bile onun can çalmasını engellemek istiyorum. <clears throat> Çünkü sıkıntı yaşatacak bize. Sen de şey çıkarsan bu arada Morello çok akar.
Aa
İkinci item olarak iki tercihimiz var. Ya bunu çıkacağız ya da tank item'ı çıkacağız.
ya kaç bana kaç bana kaç bana kaç bana.
Ee, bilmiyorum.
Bana bana
Düşündürücü biraz daha late'e gittiğinde bakarız. Direkt çiviliği de bitirebiliriz aslında. Civan yatağı da çıkabilir. Evet, orayı büyük ihtimalle yok etti yine Nocturne.
Sen sen de olsaydın yani öyle olurdu.
Arkada pozisyon arıyor.
O yüzden
Gördüğünüz gibi az önceki T F'de adam kalkan bastığı için benim R'mi yemedi. Yani biraz bozuk bir char Darius'a karşı. Gereksiz bir buff daha yedikten sonra yok ediyor. Ben buradan çıkıyorum çünkü artık ikinci tower'ı açtığım için daha fazla burada oynamanın bir anlamı yok.
Burada şöyle bir şey yapacağım. Bu da öldü.
Ben gel
Çok basitti. Güzel.
Yani ona yakınlaşabilecek bir şey yap.
İki büyük counter'ıma karşı oyunu kazandım. Ben kendimi daha keseceğim. Ve Nocturne bana bir daha araya basacak büyük ihtimalle. Evet, Nocturne burada zaten. Buradan çıkıyorum çünkü bir v bir trade'i asla alamam şu an. Buraya gelmeniz lazım.
Hatta beni gördün.
Cannon'a bekliyor galiba.
Bekliyorum.
Yat aşağı oğlum. bir v bir trade'i alabiliyormuşum, onu öğrendik.
Bir de öyle. Bir arkada.
Şurayı şöyle pushluyorum hemen.
Vermem bana internet.
Ben açıkçası alabileceğime inanmıyordum. Nasıl aldığım konusunda hiçbir fikrim yok galiba, biraz dodge'laya dodge'laya oynadığım için.
I am
Çıkayım burada. Red'i geliyor, Red'ini çalalım. Şimdi Sterak'ım yine döndü. Şimdi yine kesebilirim büyük ihtimalle. Az önce kestiysem. Sen git ona, geleceğim ona. Ama Ezreal çok açılıyor. Ezreal öldü galiba. Evet, Ezreal öldü. Geliyorum Ejder'e. Girmesek de olabilir ama aslında tam sen etmişsin. Vur vur vur. Çaldırtma. Güveniyorum sana. Ultisi yok.
Hello, motherfucker.
Tamam, yok, burayı ben toparladım. Öldürür müsün? Öldü. Teşekkür ederim dörtte dördü saldığın için. Burada ultiyi çok hızlı attım çünkü Nocturne can çalsaydı biraz sıkıntı yaratabilirdi bize. Direkt beş kanamayı aldım. Gerisini de hallettim takımı. Burası push'ta değil. Çok kötü. Tamam, Ezreal çok güzel. Ulti. Yanlış. <laughs> Ulti. Adam çok değişik çaldı yani, öyle bir çalma stili yok, anladın mı? Sıçra attı ve aldı. Orada direkt Kennen yerine Brand'e odakladım çünkü Brand arkada bana vuruyordu skill'leri. Daha mantıklıydı Brand'i almak. Bu da öldü. Çok basit bir şekilde maçı aldık. Adam bizi camplemesine rağmen. Ben pen alabileceğimi sanmıyorum Penta'yı ama. Buradan bir Q S S çıkacağım ki artık stun'la yemeyeyim, artık beni asla durduramasınlar. Ne kadar camplemiş olsam da çok rahat bir şekilde kill'leri toplayabiliyorum. Şimdi Q S S'i aldım, artık hayatta beni kesemez bir evet. Sadece korkutması problemdi, artık o da yok. Kanka öyle bir giriş yok yani, ben hayatımda ilk kez öyle bir giriş gördüm. Neyse oynarız bari.
Güzel. Ona da alamayız. G G. Counter'ımıza karşı bile nasıl maçı taşıdığımızı gördük. Nasıl mükemmel bir char olduğunu da gördük. S sekizi kazanmışım yedi kere öldüğüm için. Hasarlar da bu şekilde, nasıl hard carry, smurf, low rank carry olduğumuzu gördünüz yani. Öyle de sürekli Nocturne'un, bir dakika sus ya.
Ama bir kez ben mid değildim ondan. Yoksa vururdum.
Jungle'a Neeko kitleyip ça- sadece sıçra çarp atarak ejder çaldırtan.
Ama adam istedi. Ama adam istedi mid'e geçmek. Ben normalde mid Neeko yapacaktım.
Anlıyorum.
Anlıyorum.
Diğer lane'lere hiç gank atılmamasına rağmen diğer lane'ler benim kadar vuramadı çünkü ben low rank carry, hard smurf, Dari.
Herkese uğradım, bir tek sana uğramadım.
Bu arada bu kadar zor matchup değil normalde Dari'ye karşı. Sadece Kennen, Nocturne, Camille, başka Mordekaiser, bu dördü çok fazla zorluyor. Bir de Vayne. Ben Vayne'i hep banlıyorum. Vayne çünkü imkansız almanız. Bu dört char'ı banladınız mı? beş char'dan birini, yani Vayne'i banladınız mı? Morde'yi banlayın ikinci pick olarak. Üçüncü pick olarak da Kennen'ı banlayın. Gerisi sıkıntı çıkarmaz size. Bu kadar video.
Hı hı.
Evet.
Aynen.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Low rank carry, hard smurf carry, carry falan filan İzlemeyi unutmayın.
Ya he.
Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bitsin.